Salam dostlar, bugün yine Minecraft videosuna hoş geldiniz. Bakın görün ben. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açın. Güzel yorumlar yazmayı unutmayın. ELŞAD ailesi sizi çok seviyorum, çok seviyorum. Ve arkadaşlar size görüyorsunuz gibi koca bir Minecraft videosu ve ELŞAD süper kahraman oldu yani. Ama büyücülü sözleri yani çok kötüydü. 86. bölümü izleyin, ona bilersiniz. Tık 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 tık. Evet. Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. Like atın, abone olun ve bildirim açın ve güzel güzel yorumlarınızı bekleyelim. Hadi videomuza geçelim. Hadi bakayım. Of arkadaşlar, uçuyorum yani arkadaşlar yeni şehirde. Of, sihirli güçleri de hemencik kaptım arkadaşlar. Oo çok iyi yani arkadaşlar. <coughs> Şöyle şu evin üstüne gelelim. Bak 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 şu evin. Vay. Lan ne yapıyorlar lan bu şehirde? Oo güzel güzel işler yapıyorlar arkadaşlar. Yeni hazırlaşlar. Ah! Oğlum bana hiçbir şey olmadı lan. Lan bu ne? Evimize birisi geldi. Oğlum hemen kaçmalım lan şuradan. Uuu. Evet arkadaşlar, şimdi burada iyilik yapacağız. İyilikler yapalım ki iyilik kazanalım. Evet, yoksa büyücünün sözlerinden yani çok tedirgin olalım yani ben arkadaşlar. Şimdi bakak görük iyilik yapılacak neler var imiş yani. Tık tık tık. Şöyle bir uçayım bakayım yani arkadaşlar. Bir bakayım yorum neler var neler yok arkadaşlar yani. Yani bir şey olmalıdır. Evet. 500 500. Ne oluyor lan orada? 500 yardım et, yardım edin. Adam ölüyor. Tık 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 tık. Arkadaşlar şöyle berberin yanından geldi lan su ses. Ne oluyor acaba? Tık tık tık. Hemen gidip bir bakayım yani. Hemen şuraya uçayım lan. Ne olmuş lan berberhanada? Abi ne olmuş? Hayır hayır. Ne oldu? Oğlum ya. <laughs> Ne oldu lan, hadi söylesene. Lan bir kişi burada geldi saçını kestirmeye. Kestirdi çıkacak da kalp krizi geçirdi. Hastaneciler onu apardı. Şimdi beni polise verecekler ki sen öldürdün diye. Hayır öyle olamaz yani. Uzaklaşma bana bir yıl hapis yerler. Tık tık tık. Ben de şimdi ne demek istiyorum? Çoluk çocuğum var benim. Tık tık. Hastanede. Lan burada bir tane hastane var salak. Ona bak lan. Ay, oh, yardım edin. Tamam tamam ya, bir şey yok. Ben gidiyorum, tamam mı? Ha. Hadi şöyle bir uça uça gideyim ben yani. Hay tövbe bismillah, ben hayal mi görüyorum? Adam benim karşımda uçtu lan. Hay bismillah, bunu. Uy biletçi miydi lan o? Tik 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 tik. Evet geldim, hadi hadi hemen koşmak gerek. Hastaneye. Adam burada mıydı lan? Burada neresi? Kanal mı? Hayır. Emre tutar evet. Lan doktor ne oldu? Aa. Adamın yarısı kalmış böyle.
Evet artık kalp krizi geçirdim, ölüyor. Öldü galiba diye sen. Tık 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 tık. Hayır bak bir tane o şurada. Hayır hayır kalbi hala atıyordur. O zaman düzeltme vakti geldi. Hadi lütfen düzelt lütfen ya. Öf. Güzel. Ne oluyor lan? <coughs> Oğlum ben son önce berberde değil miydim? Lan iyi lan. Oğlum kurtuldum lan. Çok iyi. Evet yani. Ay çok sağ olun ya. Siz bunu nasıl yaptınız ama? Lan oğlum şimdi burası şizofren misiniz? Siz bura paranormal olaylar adamı mı çağırayım? Çünkü bizim şehirde yok. Hepsi şehirlerde var. Oradan çağırırım buraya. Minecraft'ta da öyle bir kural yok. Ya Allah Allah ya estağfurullah. O zaman polisleri koyarım. Kes lan. Vallahi polisleri koyarım. Ay, tamam git ya. Çok sağ ol evladım beni dirilttiğin için. Yo diriltmedim kardeşim. Senin kalp kriziydin, ben seni şöyle dirilttim. Yani çok diriltmedim ben seni. Onu Allah bilir. Neyse. Ben gidiyorum, başka görevlerim var benim. Şöyle buradan çıkayım. Açıl lan. Uçayım biraz. Birazcık da okula bakalım yani. Okulda neler vardır. Evet şöyle bir okula gireyim. Hoş geldiniz mektep. Şöyle bir girişeyim. Lan beni bırak. Lan ne oluyor orada? Beni bırakın ya. <laughs> Seni döveceğiz biz burada. Sen nasıl da bir ayaksın lan? Hadi bize paranı sök. Beni bırakın ya. Paranı sök yoksa seni bıçaklarız şuradaca. Ne oluyor burada bakayım siz? Ya bana saldırmak istiyorlar şunlar. Lan neden saldırıyorsunuz lan siz buna? Manyak mısınız? Manyak mısınız siz? Sana ne lan? Hadi çık git buradan. Evet sana ne? Biz bu çocuğu bıçaklayacağız ve elinde çok paraları, o çikolataları alacağız. Siz ne cüretiniz var? Siz mektebe gelmişsiniz okumaya, bileğinizi yükseltmeye. Yoksa bir çocuk burada pisiktirmeye. Biz kendimiz biliriz. Sen kimsin lan? Neden karışıyorsun bize? Sen nereden geldin bakayım sen? Bak dostum tutma beni. Şimdi şunu öldüreceğim. Dur dur dur. He öyle dostum diyorsun. He öldürürüm lan seni. Hayır dövme. Ah, ah. Oğlum bu nasıl güçlü? Hayır misafir. Öldürdüm. Evet sözüm. Abi tamam. Tamam bırakıyorum şu çocuğu. Çok sağ ol abi. Tamam. Vurma beni lütfen. Şimdi buradan ayrılıyorsun. Tamam mı? Açıyorum ben şu kapıları. Git buradan. Bak git buradan. Çocuğa yakınlaşma. Git buradan git. Tamam ya gidiyorum ya. Lan gitsene, niye burada duruyorsun sen hala? Hiç öyle böyle çocuğun etrafına dönüyor. Neyse sen git buradan. Git sen git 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 git.
Neyse. İyi mi lan çocuğum? Buna yağmurdur ya. Şu yağmuru bir dayandırıp lan arkadaşlar, bir dayandırıp buna ıslanacağız. Evet, havanı değiştirdim. Ne yapıyorsun sen? Gidiyor mu? Gidiyorum işte ya. Neyse sağ ol çocuk, değil mi? Çok sağ ol abi, ben de gidiyorum. Tamam arkadaşlar, başka yerlere gidek görek neler var. Ben daha da uçayım şu okuldan. Evet şöyle bir bakak. Evet şöyle bir evimde de bir şey yok değil mi? Evet evimde de bir şey yok. Şu tarafta bir binalara bakalım. Lan binada birisi var. Şöyle bir gideyim lan evine yana. Lan ne yapıyorsun burada? İntihar edeceğim artık, bıktım hayattan. Lan niye bıktın sen hayattan? Neden ölmeye çalışıyorsun sen bakım görünme. Hayır ben yaşamak istemiyorum artık. Lan niye, sebebini söyle. Neden neden? Ölmek istiyorum artık. Benim maddi durumum çok kötü. Çocuklarımın ikisi öldü. Ben de ölmeliyim. Bilirim ama ana yüreği ama atamazsın kendine. Ben seni buradan koymam. Atacağım ben maalesef ki atacağım. Hayır atamazsın. Atacağım. Atamazsın. Atacağım. Lan bak bir yarı yerinde otur. Atmayacaksın diyorum sen atmayacaksın kendini. Ya yok ya. Lan atıyor. Lan nereye gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun? Niye kendini atıyorsun? 1, 2, 3. Aa! Lan nereye gittin? Ana öldü lan insan. Oğlum adam götbaş oldu. Lan niye atladı kendisi? Akşam bunu kurtaramadım ya. Abi burası keşke bağlasaydım çok konuştuğum. <laughs> Neyse kız cici. Ay yardım edin. Boğuluyorum. Tık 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 tık. Ne oluyor lan? Tık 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 tık. Hemen gelip adamı kurtarmam dersen denizde zaten ya hayır burada deniz yok, havuzda boğuluyordur. Lan ışınlandım, ne oluyor? Lan boğuluyorum ben burada boğuluyorum, yardım et. Lan tamam şimdi seni çıkaracağım. Boğuluyorum. Evet boğulmaktan çıkardım. Mutlu musun şimdi? Evet lan mutluyum, çok sana minnettarım. Nereye gidiyorum bir yani. Boğulacaktım bir dediğim şöyle bir mollanın yanına söyleyip ve boğulacaktım, ölecek miydim? Lan manyak mısın? Onu Allah'tan başka işin bilemez. Bana ne ya, ben gidip söyleyeceğim. Sana ne hatta? Nereye gidiyorum? Molla şu tarafta değil lan, polis tarafında. Ben o tarafta biliyorum. Neyse arkadaşlar çok salak insanlar ben. Sadece ben bunu biliyorum. Şöyle yani arkadaşlar yani başka sohbetten. Yani. Banka soyuluyor banka. Ve bana arkadaşlar bana his yani diyorsa banka soyuluyor. Hemen girip oranı kurtarmalıyım.
Evet şöyle şu paraları aldım. Artık benim cebimde onlar. <laughs> Adamlar da buradan korkutup kaçırdım. Silahlarımla onları korkuttum şurada. <laughs> Tüm paralar artık benimdir. Polis sesi geliyor.
Hemen kaçmalıyım ben buradan.
Dur bakayım sen nereye kaçıyorsun sen?
Anne. Bak vallahi vururum sana.
Lan sen nereye kaçıyorsun oğlum? Sen nereye kaçıyorsun sen?
Sana ne lan nereye kaçıyorum sen? Sana ne?
Bana bak. Sen burada ne yapıyordun?
Hiç banka soymuşum. Sana ne?
Oğlum bizim kurbancı. He, neden banka soyuyordun bize söyler misin?
İyi yapıyorum fakirim. Alırım şunları.
Git adaletle ol lan. Adaletli ol lan.
Hiç. Çiçek öleceksin.
Hemen o mermiler yaramaz. Anneanne. Benim polisim gel buraya seni tutuklayacağım. Aa bizim polis amca.
Hayır.
Tutuklayın şunu. Hadi şunu aparın.
Hayır lan hayır.
Banka paralarını da vereceksin bana. Tık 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 tık.
Hayır lan Esat.
Sen nereden ne adım biliyorsun?
Sana ne?
Tık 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 tık. Gidersen. Tamam ben gidiyorum. Lan kedi var orada. Lan. Oğlum ona yardım etmeliyim hemen. Düşemiyor. Akşam ben onu sihirli gücümden o düşerken arkadaşlar o hiçbir şey hissedemeyecek. Bir dakika şuradan bir şey atayım. Hadi kız. Aha yavaş yavaş gel. Evet. Çok sağ ol. Şimdi sen ışınlayacağım evine işine. Oğlum bana minnettar ediyor lan. Evet bana minnettar ediyor arkadaşlar. Evet hasarların üstünden de gidiyor. Evet çok iyi arkadaşlar. Bugünkü iyiliğimiz bu kadar yani. Biraz uçayım yani. Biraz yoruldum arkadaşlar. Biraz içeceğim. Neyse. Bugün çok iyilik yaptık. Allah yerimizi cennet eylesin. Tık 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 tık. Neyse ya.